Arkadaşlar merhaba. İsmim Murat Yazılıdağ. Size matkap bileme makinesiyle bir matkabı, kör bir matkabı nasıl bileceğimizi anlatacağım. Elde bilemek bazen zor olur. Özellikle hassas yerlerde ne kadar biz bilemeye çalışsak da kaçık veyahut da açı olarak 118 dereceyi tam olarak getiremeyebiliriz. Çünkü göz kararı yapıyor genelde ustalarımız. Ben de öyle yapıyordum bir dönem. Şimdi böyle bir makine var arkadaşlar. Piyasada çok ucuzları da var işinizi görecek şekilde. Matkap bileme bu 3 ile 13 arası biliyor. Bunun örneğin işte 6 ile 20 arası gibi böyle daha büyük bileme tipleri de var piyasada. İnternette matkap bileme özellikle de markasını göstermek istemiyorum çok. Şimdi arkadaşlar biz bunu nasıl yapıyoruz? Bunun şu şekilde bir aparatı var. Klasik, hangi marka olursa olsun hemen hemen aynıdır mantığı. Pensi ters takıyoruz burada. Uygun pensi matkabıma göre, bakın matkabımı göstereyim. Bakın ucunu görüyorsunuz. Bakın ucunu görüyorsunuz. Pensimi ters olarak takıyorum. Ve daha sonra bunu ağızlatıyorum. Takıyorum şu şekilde. Matkabımı şuradan yerleştiriyorum. Şuraya geliyorum. Kaçlık matkapsa bu. Elimdeki şu an benim 8'lik bir matkap. 8'e göre ayarlıyorum şurayı. Şuradaki işaretimi 8'e göre ayarlıyorum. Daha sonrasında gelip şunu oturtturuyorum. Boşta şu an matkap. İleri geri çıkabilir. Geliyorum burada. Buradaki ayrıntı şuraya sizin tam altına şu şeyin girmesi lazım. Zırhın altına oturuyor olması lazım şu kısımda. Bakın şurası çok önemli. Şuraya, şu kısma bakın benim matkabım oturuyor. Bakın yitiyorum buradan da. Sonuna kadar dayandı. Altında dayandı. Ve sıkıyorum. Şu an pensimi sıktım. Güzel bir şekilde. Söküyorum. Daha sonrasında taşımı çalıştırıyorum. Şu an çalışıyor. Şimdi iki tane ağzımız var. İki tane de yarık var burada. Ve şurada pimler var. İki pim. Bu arada arkadaşlar başka açılarda bilebilirsiniz. Ben 118 ayarlı burası benim. Şurası 118 derece ayarlı şurası. Bakın. Benim 118 derecede. Siz 135 ile 90 arasında çok rahatlıkla bileme yapabilirsiniz. Örneğin havşa matkabı olarak bunu bileyebilirsiniz. 90 derece alırsınız. 45 derecelik havşa matkabını oluşturabilirsiniz. Geliyorum. Şurası. Geliyorum arkadaşlar. Şurası geliyor. Şuraya sakince yerleştiriyoruz.
Şu iki pime tam oturuyor ve temas ettiğini görüyoruz. Şu an içerisindeyim, görüyorum. Yavaş yavaş gide gele talaş aldırıyorum. Bir anda bastırmıyorum. Yavaş yavaş bu bir yerde kesilecek zaten. Şu an bu sesi duymadığınızda, şu an bir kıvılcım da çıkmadığında sizin işleminiz bu tarafı bitti. Çıkarıyorum bunu. Geliyorum aynısını şuraya oturtturuyorum. Şöyle tam oturdu. İki pim arasından düzlüğümü aldım. Oturtturdum şu an. Yavaş yavaş. Şu kıvılcım bittiğini görüyorum. Şu an matkabım gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakın bilendi. Şimdi zırh arka düşürme işlemi yapacağız. Şuranın talaşın oluklardan daha rahat buradan aldıktan sonra şu alanda talaş kavrayıp şu alandan oluğa sokabilmesi için şuraya sırt düşürme işlemi yapacak. Şurası. Geliyorum. Şu kanalım yine şu kanalım. Şu pime geliyorum. Pime gelecek şekilde. Şöyle yavaşça sakin yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Çıkarıyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde iki ağızlı olduğu için bu. Evet. Şurada sırt düşürme işlemi dediğimiz işlem gerçekleşmiş oluyor. Şurada. Bu şekilde arkadaşlar matkabımızı bilemiş oluyoruz. Şuradan hemen kontrolümüzü de sağlayalım. 118 dereceyi yapmış mıyız? Yaptığımız şeyi söküyorum. Makinemi kapatıyorum. Ve daha sonrasında 118 derece baktığımızda arkadaşlar şuranın 118 derece olduğuna bakıyorum. Şu kısım. Daha sonrasında şuradan kontrol ettiğimde arkadaşlar bakın. Tam olarak burada bilenmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makine bilemesini gerçekleştirmiş oluyoruz.